Dostlarım, Alesta'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz inşallah. Hepiniz sağ olun, iyi ki varsınız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım başlasın.
Dostlar, Alastor'dakiyle aynı mantık. Heykelden ödülümüzü alıyoruz. Alastor'da da biliyorsunuz böyle bir mantık var. Bir de burada hangi çar girdiysen onun bir de sana zırhını veriyor. Şaman zırhını verdi bize. Şimdi bizim son turumuz kaldı diye biliyorum. Şimdi son turumuz için de hazırlıklarımızı yapalım. Bölgemize gidelim. Son turumuzu da bitirelim. Sonra sandıklarla ne yapacağımızı düşüneceğiz. Dostlarım, burada güzel bir farm var. Sanırım 6-7 saattir uğraşıyoruz. Bir tane turumuz patladı. Suralarımızdan birini oyun attı. Ekibime de buradan teşekkür ederim. Çok güzel bir şekilde, keyifli bir şekilde tamamladık. 64 sandığımız var. Şimdi bunları satıp güçlenmek çekici. Zaten zırhımızı ürettik. Ama böyle yaparsam bana kızacakmışsınız gibi hissediyorum. O yüzden herhalde açacağız değil mi? Düşünmedeyim hala. Dostlar, açmama taraftarıyım sandıkları. Twitch'im dedi ki 10 tane açalım Ali. Loot'u görelim. Loot'a göre karar verelim dediler. Pazarımı hatta hazırladım, göstereyim. Pazarıma hazırladım. Kötü çıktığında pazarı aç komutunu vereceğim. Sandıklarımı satacağım abi. Hadi bakalım. Çöp, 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 çöp. Arkadaşlar, şamanımızın peti de sonunda 30. gününe geldi. Bunun ürünlerini de verelim. Şamanımızın peti de aradan çıksın, hallolsun inşallah. Şöyle diye hatırlıyorum. Şöyle besle diyelim. Evet, aslanı oğluşumuz şu hale geldi. EP'si, defansı, her şey çok kötü gerçekten. Ama yaşı var. Buna şimdi kitap olarak canavar eklemeyi çok istiyorum ama bir bakalım, pazardan çok pahalıydı en son. Günlük atışımız için geldik. 20 adet pet kitabı sandığımız var. İki çarımızın da petsel eksikleri çok fazla. Bismillah. Vampir, menzil, talim, menzil, büyü bozma, menzil, dayanıklılık, vampir, yank düşme, hayalet, menzil, menzil, talim, dayanıklılık, hayalet, berzerker, berzerker, hayalet, menzil, hayalet. Dostlarım, yayını kapattım. Şu an burası tamamen YouTube özel bir alan. Zırha yine uğraştık arkadaşlar. Zarar edince bıraktık. Çok büyük bir takas yaptım. Miko, Yakut ve 200 kaç won aldım? 240 won aldım arkadaşlar.
Paranın diğer kısmı da yılan hazinelerimin hepsi satılmış. O açtığım 10 taneye çok pişmanım. Çok güzel bir para geldi aslında. 6-7 saatte 50 won gibi para geldi. Netisi daha çok değerlendirmeye çalışacağım. Oradan para gelince de şımardım. Dedim petimin kitaplarını alayım. Hızlandırma biliyorsunuz. Yetenek süresi oldukça önemli. Berserk ve canavar. Hepsi hasar, agresif bir kombin olarak yapıyoruz şamanımızı. Bunlar ne için önemli? Alastor için önemli arkadaşlar. Tabii ki şey daha iyi olur. Alastor peti daha iyi olur ama inşallah onu da yapacağız. Alastor'u kesmekten önce buna kesinlikle ihtiyacımız var. Ben bunların statlarını fullleyeyim geleyim. Dostlarım petimizin son halinde göstereyim. Canavarını yükseltiyoruz. 11 canavar veriyor. Biliyorsunuz Meley peti bir canavar petidir. Büyü hızı bana sürpriz oldu. 20 büyü hızı gayet iyi. Vallahi Alastor'unkini hatırlamıyorum ama 20 büyü hızı yüksek geldi niyeyse gözüme. Güzel de bir pet güçlenmesi yaşadık. Bu damage'imizi çok katlayacak. Direkt çünkü dümdüz canavar ve berserk alıyoruz, hasar alıyoruz. Ve bunun üstüne büyü hızı alıyoruz. Şimdi çarımızı tekrar ortaya koyalım. Paraları da yarın Twitch'te yayında yiyeceğim tabii ki. Şimdi tek YouTube özel yiyemem, kızmayın bana. Dostlarım Sura'dan bayağıdır size havadis vermiyoruz. Suramız şu an ZÇ'de çarkasıyor. Efendim yine bossları farmlıyor. Bayağı bir ruh kastığını zaten buradan görüyorsunuz. Ruhları siz çevirdim. Ama ruhlardan önemli loot'u size göstereceğim. Şöyle iki tane kerpetenin yaptık suramızın. Hayırlı olsun, bunlar ruhtan geldi. Burada da eldiveni de göstereyim. 13 tane de eldiveni var arkadaşlar. Eldiveni birazcık daha sönük ama iki tane kerpeten tatlı oldu. Her zaman işimize yarayacak ürünler kerpeten. Ve suramıza da uzun zamandır upgrade koymuyorduk. Suramıza bir upgrade koyduk. Çift TPP absorbe. Absorbe zaten surada var, farkındayım biliyorum ama duvarları 100 wondu. Bizim Lekerem dostumuz 155 won'a bunu atmış. Ben de kendisiyle pazarlık yapıp 140 won'a bunu aldım. Yani uygun bir ürün olduğu için işime de yarayacağı için yeşimimiz mattı biliyorsunuz, dandikti. Yeşimi değiştirmek adına, paneli güzelleştirmek adına böyle bir yeşim taktım. İnşallah safiri de bugün takmayı planlıyorum. Güzel bir safir takmayı da planlıyorum kıymetli dostlarım. Suramıza da hayırlı uğurlu olsun yeşimi. Suraya da güçlendirmeye çalışacağız. Bir yerde yılan zırhı bile yapacağım suraya. Ama tabii vaktinin gelmesini bekliyorum. Ruhlardan gelen küçük kutsamaları da Dragon'a atıyoruz arkadaşlar. Belki değişir ve güzel bir şey gelir. Hani çok umutlu değilim ama 450 EP toprağın gücü geldi. Belki büyülü STR. Hani bizi şaşırtır. Bir umuttur. Küçük kutsama da olsa getirenler oluyor. Duyuyoruz, biliyoruz. Ben de kendim herhalde bir kere getirmiştim. Küçük kutsamayla güzel bir şey. 25 STR geldi mesela. 25 STR bizim bu kaskımızda işimize yarayacak bir şey değil arkadaşlar. Birinci eklenen bonus yani şeytan geldi. Eklenmedi maalesef. Sağlık olsun. 4 tane de normal kutsama varmış. Deneyelim abi. Düşük rütbe geldi.
Kanama ve 200 HP geldi. Bir ikinci eklenen bonus yani yarı insan. Ve de yine çöp geldi. Bu kask gerçekten çok 6-7 7 ve yordu yani. Toplu metal lobisi. Biliyorum öyle bir lobi olduğunu. Çok kuvvetli bir lobi. Ali'cim toplu deneyelim, toplu deneyelim, toplu deneyelim. Toplu denemek için vallahi bir 10 won falan fazla verdim arkadaşlar. Toplu bir metal bulunca vallahi bir 10 won falan fazla verdik. Burada 12 denemelik var. Hadi bakalım inşallah. Düşürdüm tabii ki, hatalıyım. Ama çok orada sinirlenmiştim. Tekrardan bir soldan bir sağdan deneyeceğiz. İnşallah bu 12 metalle güzel bir şeyler yaparız. Şöyle birinciyi atıyorum arkadaşlar. Bismillah diyoruz. Birinciyi atıyoruz. Birinci başarısız. Sağdakine geçiyorum. İkinci başarısız. Ürünlerimiz bitmez inşallah. Üçüncüyü deniyorum. Üçüncü başarısız. Dördüncüye geçiyorum. Dördüncü başarısız. Beşinciye geçiyorum. Beşinci başarısız. Altıya geçiyorum. Altı başarısız. Yediye geçiyorum. Yedi başarısız. Sekize geçiyorum. 8 başarısız. 9'a geçiyorum. 9 başarısız. 10'a geçiyorum. 10 başarısız. 11'e geçiyorum. 11 başarısız. 12'ye geçiyorum. 12 başarısız. Vallahi çok kötü oldu arkadaşlar. Yılan taşlarıyla birlikte bir 70-80 won girdi yani. Dostlarım biraz tadımız kaçtı. Çarka girdik. Gerçekten sanırım 10 için bir 20-25 düşürdüm sinirlenip. Keşke düşürmeseydim, evet. Hata olduğunu ben de farkındayım ama geçebilirdi. Yani demirciyle de geçebilirdi. O 20-25 metalle de geçebilirdi. Çark gelmiş tekrardan. Hani ritüel belki birazcık daha farklı bir ürün. Ritüel çıkarsa ritüelle bir şeyler yapabiliriz diye çarka geldik. Bakalım çarkta biraz hep yiyelim. Belki buradan hani bir ritüel, bir metal falan bir şeyler verir. Buradan belki deneriz diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun bizim için. Metal alacak mıyız? 12 tane metalle de yandıktan sonra arka arkaya hani çok nasıl desem hissetmiyorum geçeceğini ama hani belli de olmaz tabii. Geçiren de bir tane hep. Daha önce de 15'lerini bastık bu zırhların. Hadi bakalım nazar veyahut güzel bir ürün gelirse Vayne de var bu çarkta. Size gösteririm arkadaşlar. Dostlar ilk nazarımızı aldık. Henüz metal ve ritüel alamadık. Ben bunu döndüreceğim 8 dakika. Ne kadar hep yiyecek bilmiyorum. Umarım bir şeyler alırız ve umarım artık bu zırhın artısı bir geçer yani. Nesnenin yükseltilmesi başarılı yazsın. Umarım görürüz. Tadım çok kaçık. Dostlarım bir 30 günlük nazar daha çıktı. Hayırlı olsun çarımıza. Metal ve ritüel hala alamadık. 2 dakika daha çevireceğiz. Alırsak deneyeceğiz. Dostlarım bir tane büyülü metal almışız. Şöyle göstereyim aldığımız ödülleri size. Auralar var, büyük bağışlar var, korlar vesaire var. Bunlar işimize yarayabilir. 30 günlük, bir de 15 günlük mü almıştık sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bir 30 gün bir 15 gün aldık. Yan loot da var birazcık kıymetli dostlarım.
Çok kötü değil galiba. Bir de 3 günlük aldım sanırım. Bir tane de 3 günlük nazar aldım. Aynen öyle. Metali indirelim. Zaten tabii ki sonucun ne olacağını biliyoruz. Ürünleri ben hazırlamıştım. Evet. Çarktan bir tane geldi. 4 KP'miz gitti. Teşekkürler. Dostlarım biyologlarımızı güzel ilerletiyoruz. Dün mentalim biraz gitmişti. Bir 2-3 saat oyuna girmedim ama sonra yine farma koydum çarımızı. Bir küpten %31 XP kasmış. Çarımız 8 levele doğru da gidiyor. Güzel güzel ilerliyoruz. Şeytan hatıramız bitti. Şeytan hatıramızın şimdi ruh taşını düşüreceğiz. Ruhlardan da toplam kastığımız ruhu göstereyim. 16.950'de ruh kasmışız. Bunları da yiyeceğiz inşallah. Oradan da iyi bir loot alırız diye umuyorum. Dostlar hızlı bir şekilde düşürdük. Valla burada niyeyse slot kesmek çok hoşuma gidiyor. Slotlar tek yiyor ya. Ya burada terapi yani benim için. Bura vallahi billahi terapi. Hemen aldım. Bunun hatırasını da verelim. Zaten suramız toptaydı. Dostlar 60 savımızı aldık. Orayı gösteremedim size. Şeytan hatırasımızı da bitirdik. 60 savunmamızı aldık. Cebimize koyduk. İşimize yarar. Savunmayı çok severim. Safir bilekliğimiz garibim bir haftadır halledilmeyi bekliyor. Safir bilekliğimizi bir aradan çıkaralım, halledelim. Büyü ve yarı istiyoruz yan yana inşallah. 10 yarı 5 delici. Arkadaşlar bu arada 10 yarı 10 delici daha pahalı bir efsundu. Onu da söyleyeyim. 10 yarı 5 delici geldi. Yetmez. Yani 10 yarı 15 büyü yakalayabiliriz diye umuyorum inşallah. Hadi bakalım. Bir 10 yarı gördük. Delici büyü. Mesela bunda da 10 yarı olsa 10 büyüye de dururduk arkadaşlar. Yani o kadar arsız değiliz. Diğer bileziği atarken çok gelmişti. İnşallah elit gelir. 10 yarı 15 büyü 10 delici. Elit çok çılgın olur. 500 wonumuz olmuş olur. İnşallah o gelir ama bakalım bizim için 10 yarı 15 büyü de yeterlidir. Yarı göremiyoruz bir süredir. 6 büyü gelmiş. Hadi bakalım. Yarı yok büyü yok, çok dandik. Çok dandik arkadaşlar. Çok dandik arkadaşlar. 15 şimşek geldi. Eşya düşme. Büyü 10 geldi. Delici var. SP çalma var. Allah kahretmesin. 5 yer 10 büyü. Lan 15'te şimşek. Arkadaşlar şimşek aklıma gelmedi de şimşek de çok iyi olur. Şimşek de çok iyi olur. Yani 5 yer 10 büyü 15 şimşek. Şimşek acaba tutar mı? Büyü 5 eksik. Yarı 5 eksik. Şimşek tam. Şimşek kıymetli. Kıymetli şimşek. Bir kararsızım, bir konuşayım bir chatimle. Dostlar bunu geçeceğiz. Yani çok eksiği var. Hem 5 büyü hem 5 yarı eksi. Çok fazla eksik ediyor maalesef. 15 şimşek biraz kandırdı ama inşallah yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Sizle biraz daha atayım mı? Ali Efsun attın, sıkıldık. Ali videoda hep Efsun attın. Ali Efsun attın.
Ben atmayayım en iyisi sizle. Ama bir yanınızda kesin bir ekip de merak ediyor. Geldiği anı görmek istiyor. Sizin için bir 12 tane daha atıyorum YouTube'um. Gelmezse sonra Ali Efsun atıyorsun demeyin diye atmayacağım. Twitch'ten de abone geliyor. Twitch'e de hepiniz beklenirsiniz. Bak Forventa da yazmış Twitch'e gelin diye. Hepiniz de Dostlarım 12 tane daha sizin için atıyorum YouTube'um. Gelmezse ben Twitch'ime özel Twitch'imle uğraşacağım. Ama inşallah yakalarız. Büyüsü geldi, delicisi geldi. Yarısı da olsa çok tatlı bir ürün olabilirdi. Burada rüzgar var, şimşek var. Burada arkadaşlar yine delici ve rüzgar görüyoruz. Şimşek şeytan görüyoruz. Şimşek şeytan bir daha görüyoruz. Birazcık çöp geliyor. Rüzgar delici görüyoruz. Çok yarım yamalak efsunlar. 5 yere 5 yere 10 şimşek, 10 absorbe maalesef yetersiz. Rüzgar hayvan, delici şeytan, 2 kat eşya, 15 şimşek ve gelmiyor arkadaşlar. Biz birazcık Twitch'imizle uğraşalım. İnşallah hallederiz. Dostlar tekrardan artı 9'unu hallettik. Çok şükür nesnenin yükseltilmesi başarılı. Sonunda kod kardeşimize 50 won para vereceğiz. Onun basımını gerçekleştiren oldu. Kumarlamıştık. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir yerde aldı götürdü. Onu içinde belki yine kumarlayabiliriz. Bakacağız. Dostlar artı 10 da hazır. Artı 10 da hallettik. Chucky artı 10'a Chucky dedim. Çaktı vallahi. Ödüllerimiz bunlar da arkadaşlar. Ödülleri teslim ediyoruz kardeşimize. Burada 60 wonluk bir ödül var. Güle güle kullansın. Yes dedi, sevindi kardeşimiz. Çok mutluyuz sevindirdiğimiz için. Zırhımızın artısı arttığı için de çok mutluyuz. Bu kardeşimizin bir tane metaline acaba çökebilir miyim? İzin verir mi bilmiyorum. Metaline çökebilir miyim? Çökme dese çökemem. Çök la. Kardeşimsin. Bu geçerse bu kardeşimi ben yine bir 40-50 won görürüm. 11 deneyeceğim. Arkadaşlar 11'e tek atmayı hiç duymuş muydunuz? 11'e tek atmayı. Hiç duymuş muydunuz 11'e tek atılımını? 11'e tek atımını duymuş muydunuz hiç? O zaman görelim hep beraber. Tek gelmedi maalesef. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni. Bu ara bayağı da bir abone oluyorsunuz. Yeni demek ki insanlar geliyor. Yeni gelen insanlara da hepsi hoş geldi. Abone de olun o zaman. Sağ ol. Sağ olun.